Arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bu dersimizde sizlere CONSTRUCTOR yani yapıcı metotları anlatmak istiyorum arkadaşlar. Yapıcı metotlar önemlidir ve kullanımı da oldukça basittir. Biz burada araba sınıfından bir tane obje oluşturduğumuzda arkadaşlar, aslında arka planda bir tane yapıcı metot çalıştı, oluşturuldu ve geri geldi. Ben buraları zamanında hiç anlamamıştım. Aslında şunun yazmış olduğunuz şuradaki tek satırlı kodun içinde neler saklı biraz sonra göreceğiz arkadaşlar. Bu şekilde size anlatıp geçebilirdim ancak burada çok ince detaylar var. Bunları kesinlikle göstermek istiyorum size. Hemen gene bir örnek hazırladım. Şöyle bir slide üzerinde bir göstermeye çalışayım. Arkadaşlar, yapıcı metotlar diğer ismi CONSTRUCTOR metot diye geçer. Yapıcı metotlar nedir? Class'lardan ben bir obje oluşturduğum zaman, yani buradaki gibi araba adında benim bir class'ım vardı. Ben bundan bir obje oluşturdum araba bir adında. Sırada oluşan geriye dönüş tipi olmayan metottur. Bakın arkadaşlar, burası çok önemli. Metottur. Bizim bu zamana kadar yazmış olduğumuz metot gibi bir tane metot. Ancak o metodun bir farkı var. Nedir? Geriye dönüş tipi yoktur arkadaşlar. Bakın, ben burada araba sınıfı içerisinde şurada görüyorsunuz. Araba sınıfı içerisinde şu aracı seçebilirsem, araba sınıfı içerisinde ben bir tane metot tanımlamışım. Bakın, yapıcı metotlar nasıl tanımlanır? Arkadaşlar, class'ımın içerisinde, şu anda araba sınıfımın içerisindeyim. Class'ımın içerisinde class ismini taşıması zorunda. Aynı class ismiyle olacak ve arkadaşlar geriye dönüş tipi olmayacak. Mesela biz buraya neler yazardık? Public void, public int, public string. Buradaki int, void, string neyi temsil ederdi? Bu benim metodumun geriye dönüş tipini temsil ederdi. Dikkat etmeniz iki, gereken iki nokta var. Birincisi, yapıcı metotların şu arada olduğu gibi geriye dönüş tipi olmaz. İkincisi de class'la aynı ismi taşımak zorundadır. Yani ben şunu gördüğümde şunu diyorum. Demek ki arabanın yapıcı metodu oluşturulmuş. Hemen nasıl anladım? Bir, aynı class ismini taşımasından, iki de geriye dönüş tipinin olmamasından. Fark ettiyseniz parantez açılmış, kapatılmış. Bu nedir? Metodun temsilidir. Şu parantezin açılıp kapanması metot olduğu anlamına gelir. Ve CONSTRUCTOR bu şekilde tanımlanır. Ve ben burada constructor'ımın yani yap, metodumun, yapıcı metodumun içine girdiğimde zaten burayı demişim, araba class'ının yapıcı metodunun içindeyiz. Arkadaşlar, şimdi nasıl çalışır? Bakın, burası çok önemli. Şimdi ben burada farz edelim ki main metodunun içerisindeyim.
Şu anda main metodun içerisindeyim. Araba dedim. Araba sınıfımdan bir tane obje oluşturmak istiyorum. Referansımın ismi araba dedim. Araba bir. Şimdi arkadaşlar şurada şöyle bir şey var. New araba dediğiniz zaman aslında siz şunu demiş oluyorsunuz. Bakın araba demişsiniz ve parantez açıp kapatmışsınız. Bir de buraya bakın, araba demişsiniz. Parantez açıp kapatmışsınız. Yani şu araba sınıfının yapıcı metodunu temsil eder arkadaşlar. Nereden biliyorum? Çünkü bakın parantez açılıp kapanmış. Bu varsa bunun metot olduğu anlamına geliyor. Yani siz şunu demiş oluyorsunuz. Ben araba sınıfından bir tane obje oluşturacağım. Referansımın ismi bu. Ancak şu eşitliğin sağ tarafı bizim yapıcı metodumuzu temsil eder. Metot olduğunda buradaki parantezle anlıyoruz demiştik. Şimdi şu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Derleyici üzerine ben göstereceğim zaten bunu. Biz burada bir referans oluşturduğumuz zaman ilk başta derleyici buradan okumaya başlıyor. İlk sağdan okur, soldan değil. Bakın bunu kesinlikle unutmayın. İlk sağdan okur. Bakıyor, ben diyor ki araba sınıfının yapıcı metoduna gideceğim diyor. Tamam gidelim. Derleyici gidiyor. Main metodunun içerisinden, dikkat edin burası main metoduydu. Main metodu içerisinden doğru araba sınıfının içerisinde bulunan bu class'ımın yapıcı metoduna gidiyor. İçerisine girdi. Buradaki kodları çalıştırıyor. Artık burada daha çalışacak herhangi bir kod kalmadıktan sonra derleyicim geri dönüyor arkadaşlar. Geri dönüyor ve araba bir adında referansımı oluşturuyor. Bir daha söylüyorum. İlk başta oluşurken eşitliğin sağ tarafından başlar ve buraya giderek araba sınıfımın yapıcı metoduna gider. Kodları çalıştırır. Daha sonra geri gelir ve ondan sonra referansımız oluşturulur. Bu çok çok önemlidir. Peki bunu bakın nasıl tanımlıyoruz? Projeme geldim ve buraya geliyorum ki arkadaşlar, projemi bulabilirsem şurada. Şunu sağ tık set Startup Project diyerek projemi aktif hale getirdim. Şu anda araba sınıfımın içerisindeyim. Buraya geliyorum. Public dedim. Class'ımızın ismi neydi arkadaşlar? Pardon. Herhangi bir geriye dönüş tipi var mıydı? Yoktu. Hemen class'ımın ismini yazacağım. Araba dedim. Parantezimi açtım, kapattım. Kıvırcık parantezlerimi açıyorum. Yapıcı metot bu şekilde tanımlanıyor. Bunu tanımlamanın bir kısa yolu var. Şudur. C T O R, Cator, yani constructor'ın kısaltılmışı. Cator yazıp tab tab yaparsanız yapıcı metodunun bu şekilde kısa yoldan da oluşturabilirsiniz. Bakın yapıcı metodumu oluşturdum ve içerisine şunu yazdırmak istiyorum.
Araba sınıfının yapıcı metodu çalıştı diyelim arkadaşlar. Tamam, güzel. Şimdi bunun çalıştığını göstermek istiyorum sizlere. Geldim buraya. Breakpoint'imi koydum. Start diyorum. Bakın F on değil. F on bire basacağız. Şu anda buradayım ve diyorum ki derleyicime ben araba sınıfımın yapıcı metoduna gitmek istiyorum. Tamam diyor. F on bire basıyorum. Şu anda program nokta C S sayfasındayım ve araba sınıfıma gideceğim. İyi izleyin. F on bire bastım. Araba sınıfı içerisinde araba sınıfımın yapıcı metodun içindeyim arkadaşlar. Zaten ben burada öyle demiştim. Araba sınıfının yapıcı metoduna git demiştim. Yapıcı metoduna geldi. Bakın sarı işaret burada. Sonra içeriye girdi. Araba sınıfının yapıcı metodunu çalıştı. Değerini ekrana yazdır. Bakıyorum burada. Araba sınıfının yapısı, yapıcı metodu çalıştı. Bakın çalıştığını gördüm. Şimdi bakıyor, çalışacak herhangi bir kod kalmadı. Şimdi buraya geri dönecek arkadaşlar. F on diyorum. Bakın geri döndü. Araba sınıf, araba birimin üzerine bakıyorum. Bakın null. Neden null? Ben size ne demiştim burada? İlk başta yapıcı metoduna gider. İlk başta yapıcı metoda gider demiştim. Burada. Yapıcı metoduna gittikten sonra geri gelir, ondan sonra referans oluşturur. İlk referans oluşturmaz. Onun kanıtı da burada. Bakın araba sınıfım null. Araba bir referansı null. Boş. Şimdi üzerinden geçtiğim zaman bakın araba birimi daha yeni obje olarak oluşturdu. Daha yeni referans olarak ele aldı. Tamamen çalışma yapısı budur arkadaşlar. Yani yapıcı metotlar bir classlar içerisinde tanımlanan, o class'a özgü olan, geri dönüş tipi olmayan, o class'la aynı ismi taşımak zorunda olan bir metottur. Ve biz o sınıftan bir tane obje oluşturduğumuz zaman oluşturur oluşturmaz ilk başta, altını çizerek söylüyorum, ilk olarak o class'ımızın yapıcı metoduna gider, yapıcı metodunu çalıştırır, daha sonra o class'tan bir obje oluşturur. Peki şunu yapabilir miydik? Biliyorum dersimiz uzun oldu. Hemen keseceğim zaten arkadaşlar. Çok az kaldı. Peki ben buradaki yapıcı metoduma değer gönderebilir miydim? Mesela benim buradaki kapı sayımı, araba rengimi ve modelimi ben yapıcı metoduna gönderebilir miydim? Yani ben burada değer atamak istemiyorum. Onları yapıcı metotla halledeceğim. Bakalım nasıl kullanacağız. Bunları siliyorum. Araba birimden bir tane nesne oluşturdum. <clears throat> Ve ben burada yapıcı metoduma geliyorum ve diyorum ki sana değerler göndermek istiyorum diyeceğim. Mesela yukarıya geldim. Integer veri tipinde araba, hatta şöyle yapayım, kapı sayısı adına bir değişken tanımlıyorum. dört. String veri tipinde araba model diyorum. Renault string, arabanın bir de neyi vardı? Arabanın rengi vardı arkadaşlar.
Bunun değerini de kırmızı demiştik değil mi? Şimdi bakın yapıcı metotta ben bu değerleri nasıl atacağım? Diyorum ki yapıcı metoda parametre olarak değerler gönderebilirim. Bakın benim buradaki metodum, yapıcı metodum herhangi bir değer almamış parametre olarak. Ben bunu siliyorum. Ve diyorum ki cator yazıyorum kısaltılmışı. Tab tab dedim. Ve araba sınıfım yapıcı metodunu oluşturdum. Ben diyorum ki araba sınıfım sen integer veri tipinde kapı sayısı alacaksın parametre olarak. String veri tipinde araba model alacaksın ve string veri tipinde yanlış yazdım. Aynı isim olmak zorunda değil arkadaşlar. Bunu da söylüyorum. String veri tipinde araba rengi alacaksın diyorum parametre olarak. Ondan sonra hatta bunları anlayabilmeniz için isterseniz bunların başına alt tire koyabilirsiniz. Farklı olduğunu anlayabilmek için. Şununla aynı olmasın, kafanız karışmasın. Oradan gelen değerleri de benim burada bulunan kapı sayısı property'me parametre olarak gelen kapı sayısını basarsınız. Böyle alt tire kapı sayısı. Araba modelime de parametre olarak gelen araba modelimi atıyorum. Ve araba rengime de <clears throat> parametre olarak gelen araba rengini atıyorum arkadaşlar. Buraları çok detaylı bir şekilde biraz sonra anlatacağım. Bakın bana burada zaten hata verdi. Diyor ki senin yapıcı metodun senden üç tane parametre alıyor ama sen bana hiçbir parametre göndermedin. Kapı sayısı, araba modelini ve araba rengini gönderiyorum. Kapı sayımı gönderiyorum dört. Hatta isterseniz bu şekilde yapmayabilirsiniz. Direkt elle de yazabilirsiniz. Veya herhangi bir değişkeni de atayabilirsiniz. Kapı sayım dört diyorum. Bakın şimdi burası koyu oldu. Araba modelim Renault diyorum. Arabanın rengi de kırmızı diyorum. Bu şekilde tanımladım. Orada değerlerini atadım. Şimdi bakın şöyle yapmak istiyorum. Arabanın rengi diyorum. Araba bir referansımın içerisinde bulunan arabanın rengini ekrana yazdıracağım. <clears throat> Hemen gelelim buraya. Araba modeli diyelim. Araba birimin içerisinde bulunan araba modelini alalım. Kapı sayısı diyelim bu sefer de. Araba bir nokta kapı sayısı dedim. Şimdi arkadaşlar çalışma yapısına bakın. Bu sefer fark ettiyseniz buraya gelip de araba birin içerisinde bulunan şuna şu değeri ata bu değeri ata demedim. Değerlerimi yapıcı metoduna gönderiyorum. Yapıcı metotta bu değerleri atıyorum ve atamış olduğum değerleri kullanıyorum. Bu sefer farklı bir iş yaptık. Hemen çalışma yapısına bakalım.
Ben burada diyorum ki araba sınıfından bir tane yapıcı nesne türetmek istiyorum. İlk başta onun yapıcı metoduna gideceğiz. Bizden yapıcı metodu üç tane parametre alıyordu. Parametre değerlerini verdim. F on bire basıyorum. Şu anda ben araba sınıfımın yapıcı metodunun içerisindeyim. Ve fark ettiyseniz şimdi iyi izleyin. Bakın kapı sayısı parametrem dört. Nereden geldi bu dört değeri? Buradan geldi. Yapıcı metoda üç tane değerimi gönderdim. Buradan da parametre olarak onları yakaladım. dört, Renault ve kırmızı değerlerimi aldım. Sonra bu almış olduğum değerleri burada benim tanımlamış olduğum değişkenlerime parametre olarak gelen değerleri basıyorum. Yani benim buradaki kapı sayıma parametre olarak gelen dördü ata diyorum. Bakın burası dört olacak. Bakıyorum dört. Araba modelim null. Parametre olarak gelen araba modeli ve araba rengi ata diyorum. Bakın dört, Renault ve kırmızı değerlerimi gördüm. Buradaki artık property'lerim değerleri doldu. Nasıl doldu? Yapıcı metottan gelen değerlerle doldu. Ondan sonra burada çalışacak herhangi bir kod kalmadı ve geri geldi arkadaşlar. Araba birden hala referans türetmedi. Bakın null boş görünüyor hala. Üzerinden geçtim ve referansımı türettim. Bakın görüyoruz. Araba modelim Renault. Araba rengim kırmızı, kapı sayım dört. Değerlerim atandı. Ve ben burada arabanın rengini ekrana yazdırmak istiyorum. Araba bir referansımın içerisinde bulunan araba rengini ekrana yazdır. Ne yazacak? Kırmızı, Renault ve dört değerlerini ekranda göreceğim. Bakalım. Bakın arkadaşlar yazdı. Yani burada anlatmak istediğim nokta, bu sefer buradan direkt erişip değerlerini atamadık da atamak istediğimiz değerlerimizi yapıcı metoda gönderdik. Yapıcı metod o değerleri aldı. Buradaki tanımladığımız değişkenlerimize atadı ve ben buradaki atanmış olan değerleri buradan çektim, kullandım arkadaşlar. Çok fazla kullanacaksınız. Ya buradan atamak varken hocam bizi niye buralara uğraştırdın sakın demeyin. Çok fazla kullanacaksınız. Sadece ben işin mantığını anlatabilmek için bu şekilde gösterdim. Çok farklı şekillerde kullanmanız gerekebilir. Bu şekilde öğrenin. Sakın boş vermeyin arkadaşlar. Çok çok önemlidir. Çalışma yapısı da bu şekildedir. Bir sonraki dersimizde sizlere public ve private erişim belirleyicilerini anlatacağım. Şurada gördüğünüz gibi public'leri, bir de bunun private'ı var. Bu ikisini anlatmak istiyorum. Şimdi zamanı geldi arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.